Grubumuz adına konuşan Bursa Milletvekilimiz Sayın Türkoğlu çok önemli belgeler paylaştı. Eliyle kaldırdı belgeyi. Buyurun belge burada dedi. Şimdi size bir sorumluluk düşüyor. Oturduğunuz yerden hayır o belge değildir demek yerine siz arkadan bağıracağınıza, siz arkadan sesleneceğinize el kaldırırsınız. Bu kadar ahlaksızlığı, bu kadar rezilliği, bu kadar harcamayı belgeleriyle kanıtlamış birisine bir dakika gelin araştıralım dersiniz. Kendinize güveniniz varsa, inanıyorsanız, belediyenizin doğru iş yaptığını düşünüyorsanız, siyasetçilerinizin ahlaklı olduğuna inanıyorsunuz, kaldırın o elinizi. Oradan bağırmak değil mesele. Elinizi kaldırın, elinizi. Kaldır elini. Cesaretin varsa elini kaldır. Siyaset, siyaset, siyaset ahlak işidir, edep işidir, namus işidir, demokrasi işidir. Elini kaldır, elini. Bana değil, bana değil. Biraz sonra oylanacak olan oylamaya elinizi kaldırın. Bu üslubu bütün Türkiye'ye, bütün Türkiye'ye gösteriyorum. Bütün Türkiye sizin bu önerge konusunda ne kadar acziyet içerisinde olduğunuzu, ne kadar korktuğunuzu, ne kadar öfkelendiğinizi ve ne kadar acziyet içine düştüğünüzü gösteriyor. Bakın geçtiğimiz aylarda Avrupa Birliği Türkiye'ye tam 700 milyon euro para gönderdi. Bu parayı gönderirken de bir şart ortaya koydu. Neydi bu şart? Bu para sığınmacı çocuklarının eğitimlerine harcanacaktı. Maddeler tek tek elimde, şartlar da elimde. İsterseniz detaylarını paylaşabilirim. Diyor ki bu 700 milyon euroyu gönderen Avrupa Birliği, biz diyor 23 ilimizdeki veya Türkiye'deki 23 vilayette okuyan sığınmacı öğrencilerin, sığınmacı ailelerin çocukları için bu parayı gönderiyoruz. Bu parayı kılık kıyafet için kullanacaksınız, kırtasiye için kullanacaksınız, eğitim materyalleri alacaksınız, temizlik için de kullanacaksınız, okulların güvenliği için kullanacaksınız, transport yani çocukların taşınması için kullanacaksınız, ayrıca Arapça dersi için kullanacaksınız. Bakın kendi bölgemden örnek vereceğim. Türkiye'nin her yerinde böyle olduğunu da biliyorum. Allah aşkına çocukları köylerden kasabalara taşıyamıyorsunuz. Onların taşıma ücretlerini veremiyorsunuz. Taşıma ücretleriyle ilgili mazot parası bulamıyorsunuz. Ama sığınmacılara Avrupa'dan gelen parayla çocuklarını evlerinden alıp onları götürüp okullarına kadar taşıyorsunuz. Bizim okullarda temizlik hak getire, hijyen hak getire. Okullara sabun koyamıyorsunuz ama bu okulların temizlenebilmesi için şirketlere ihale yapıyorsunuz ve Avrupa'dan gelen parayla bu ihaleyle okullarını temizliyorsunuz. Yine bunun yanı sıra maalesef önemli bir problem olan metamfetamin artık okulların önünde cirit atarken sığınmacı çocukların okuduğu okulların önüne güvenlik önlemleri alıyorsunuz. Bugün Kilis'ten bir şikayet aldım. Kilis'teki taşımacılar toplandılar, bu şikayetlerini bana ilettiler. Dediler ki aylardır sığınmacı çocuklarını taşıyoruz, evlerinden alıyoruz, bunları okullarına kadar götürüyoruz. Avrupa Birliği bu parayı vermiş hükümetimize. Avrupa Birliği 700 milyon euroyu götürüp Milli Eğitim Bakanlığı'na vermiş. Bakanlık bizim paramızı ödemiyor. Allah aşkına baktığınız her yerde rant ve talan görüyorsunuz. Memleketin altını da üstünü de sattınız.
Kökünü kuruttunuz, Avrupa'dan gelen paraya da el koymuşsunuz ve taşıma ihalesini verdiğiniz şirketlerin parasını ödemiyorsunuz. Buradan Sayın Grup Başkan Vekiline bununla ilgili bilgi alması konusunda ricada bulunacağım. Çünkü sorduğumuz soru önergelerini
Son cümle Sayın Çömez, buyurun.
bu konuda gerekli adımların atılmasını kendi dikkatlerine sunuyorum. Son bir cümle, hatırlıyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'nin kuzeyine 120 bin konut yaptı. Yanı sıra tam 825 okul yaptı. Yanı sıra çok sayıda hastane, sağlık merkezi yaptı. Yanı sıra bir tıp fakültesi, bir üniversite hastanesi yaptı. Pek çok devlet kuruluşları ve kurumları yaptı. Bütün bunları yaparken biz eleştirdiğimizde dedi ki Türkiye'deki 10 milyon sığınmacı geri dönecek, onlara yapıyoruz. Ama maalesef bunun gerçek olmadığı ortaya çıktı. Sığınmacılar geri dönmedi. Dün Şara'yla öte yandan PYD, YPG liderliğinin ya da oradaki Kobani'nin yapmış olduğu sözleşmede anladık ki artık Afrin'den göç etmiş insanlar yerlerine gidecekler. Buna hiçbir itirazımız yok. Ama burada Türkiye'nin yapmış olduğu, milyarlarca lira harcayarak yapmış olduğu bu eserlerin, bu binaların ne olacağı konusunda da iktidarın bize net, açıklayıcı bir cevap vermesi gerekir. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bugün partisinin grup toplantısını bitirdikten sonra bir basın mensubunun sorduğu soru üzerine aynen şu ifadeyi kullandı. Emeklilerin bayram ikramiyesiyle ilgiliydi bu soru. Kızım, beni dolduruşa mı getirmek istiyorsun? 3000 liradan 4000 liraya çıktı. Daha ne olsun? Şimdi bu ifade aslında başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere AK Parti camiasının toplum gerçeklerinden ne kadar uzak, ne kadar bu gerçeklere duyarsız olduğunu gösteriyor. Allah aşkına 3000 lira, 4000 lira olsa ne olur? Aradaki 1000 liralık fark 12 litrelik bir tüp gazın fiyatıdır. Ve siz 2018 yılında bu kararı verdiğinizde veya bu ikramiye belirlendiği zaman 1000 lirayla başladı. Bugün 4000 liraya çıktı. Bakın geçen yıl %33'lük bir artış söz konusu oldu bu sene. 2018'de TÜİK'in enflasyon rakamına baktığımızda bunun çok daha fazla artış yapması beklenir. Öte yandan yine asgari ücrete baktığımızda bu oranın çok daha yüksek olması gerekir. Bakın şöyle yıllara göre dağılımına baktığımız zaman memur, daha doğrusu emeklilere verilen ikramiyenin giderek azaldığını görüyorsunuz. Tabii bu azalmayı Sayın Erdoğan fark etmemiş, öyle anlaşılıyor. İktidar cenahı da fark etmemiş, öyle anlaşılıyor. Ben birçok kereler yapmış olduğum çağrıyı bir kere daha buradan yapmak istiyorum. İktidar mensuplarına açık bir davette bulunuyorum. Gelin akşam saat 5'ten sonra çarşıya pazara çıkalım.
Özellikle pazarları dolaşalım. Bakın akşam 5'ten sonra emeklileri göreceksiniz orada. Fileleri boş, poşetleri boş emekli vatandaşlarımızı göreceksiniz. Nasıl feryat ettiklerine tanık olacaksınız. Nasıl serzenişte bulunduklarına tanık olacaksınız. Ve onların tezgahların altından çürümüş ve ezilmiş ürünleri toplamaya gayret ettiklerine tanık olacaksınız. Allah aşkına toplum gerçeklerinden uzaklaşmayın. 3.000 lirayı 4.000 liraya çıkarttık diyerek kendinizi tatmin etmeye, mutlu etmeye çalışmayın. Millet aç, millet feryat ediyor. Çocuklar akşam yatağa aç giriyor. Her 4 çocuktan biri maalesef yatağa aç giriyor. Kadınlarımızın tenceresi kaynamakta zorluk çekiyor. Buzdolapları boş. Sabah uyanan gençler günü nasıl geçireceğiz diye kaygı duyuyorlar. Allah aşkına toplum gerçeklerinden uzaklaşmayın. Partimizin ekonomik kurulundan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Erhan Usta bir yasa teklifi verdi ve 28 milletvekili başta Genel Başkanımız olmak üzere bu yasa teklifini onayladı. Buradan çağrı yapıyorum bütün milletvekillerine. Son derece önemli bir yasa teklifi bu. Buna lütfen onay verin, buna lütfen destek verin. Eğer bu bahsettiğimiz teklifin kaynağının nereden geleceği konusunda bir kaygınız varsa ya da bunu bilemiyorsanız ya da anlamıyorsanız gelin bize kaynağının da ne olduğunu, ne olması gerektiğini size izah edelim ve bu teklifte nelerin olacağını kısaca ben size özetleyeyim. En düşük emekli maaşı asgari ücretten az olmayacak. Dolayısıyla bunu net olarak ortaya koymamız lazım. Yani iktidara geldiğinizde emekli maaşı asgari ücretten fazlaydı. Bugün sokakta vatandaşa sorduğumuzda niye bizim emekli maaşımız yıllar önce asgari ücretle eşit veya fazlaydı da şimdi çok altına indi diye şikayette bulunuyor. Tabiatıyla bu yasa teklifinde en düşük emekli maaşının
Sayın Çömez, buyurun lütfen.
asgari ücretten az olmayacağını kayda bağladık. Yine aynı şekilde memur emeklilerine seyyanen bir zam verileceğini ifade etmişti Sayın Erdoğan. Bunu da seçim öncesi bir tweet mesajıyla kamuoyuna duyurmuştu. Bu seyyanen zamlar yapılmadı. Bu zammın yapılmasıyla ilgili yine bir maddemiz var teklifin içerisinde. Öte yandan emekliye verilecek olan bayram ikramiyelerinin iki bayramda ödenecek ikramiyenin bir asgari ücret olması konusunda da bir teklifimiz var. Ve hedef enflasyon güncellendiği takdirde yine memurlara ve memur emeklilerine verilecek olan maaşlarında bir düzenleme yapılması gerektiğini burada kayda aldık. Bu konuda destek bekliyoruz.